Arkadaşlar herkese selam. C G bu Relic Delta'dan geri adım atmıyor. Üzerinde de geliştirmeye devam ediyor ve dördüncü versiyonunu da yayınladı. Bununla ilgili konuşma fırsatı bulamadık. Geçen hafta birazcık yoğundum. O yüzden, e, hafif böyle az da video geldi. Şimdi bununla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. Öncelikle bu yaptıkları değişiklikleri birazcık bahsedeceğim. Daha sonra bazı karakterler var oyunda. Onların detaylarına gireceğim. Bu işten bazı karakterler çok karlı çıkacak, bazıları da zararlı. Onlara bir değineceğim. Şimdi öncelikle şuna bakalım. V bir V iki tarafını daha önceki videoda konuşmuştuk. V üç ve V dört tarafına bakmamız lazım. Burada en çok dikkat çekici şey bakacak olursanız eğer iki tane relik farkta yüzde yirmi varken yüzde ona düşürmüşler. Bu bir de bir tane relik farkınız varsa yüzde ondan yüzde beşe çıkmışlar. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Demek ki yüzde yirmi ve yüzde on kombatı çok fazla etkiledi. Bunu anlayabilirsiniz. Yani iki ile bir relik farkı varken bile çok fazla etkilendiğini göreceksiniz burada. Demek ki böyle bir feedback aldılar burada. Dediler ki yüzde yirmi buff varken statlara çok çok fazla oldu yani. iki relik farkında bile çok hissediyorsunuz bunu. Daha az hissetmek için bunu yüzde ona çektiler. yüzde ondan da yüzde beşe çektiler tek relik farkını. Ee, bunu eksi tarafta da uygulamışlar. Bunu eksi on yediden ona getirmişler. Simetrik yapmışlar iki tarafı. Bu şekilde düzenlemişler. Şunlar elli elli kalmış. Burada otuz üç otuz üç, gerisi aynı gibi duruyor. Buraya geldiğimizde ise şunlar beş beş on on kalmışlar. üçte de yüzde elli çok fazla demişler demek ki. yüzde otuz üçe düşmüşler. Ondan sonra yüzde otuz üçtü şu taraf. Bunu da yüzde yirmi beşe çekmişler. Eksi yüzde yirmi beşe. Çünkü insanlara birazcık counter yapma şansı verecekler. Şimdi sizin bir karaktere saldırdığınızda bazen eliniz mahkum düşük relikle giriyorsunuz değil mi? Orada bazı şeyleri öldürmemek lazım. Mesela örnekleri gerçi biraz sonra vereceğim. Ne gibi karakterlerle neler yaşayacağımızı ama, e, şunu bilmeniz lazım. Yani diyelim karşıda Darth Malak var. Ve benim elimde Darth Bane var. Diyelim Darth Bane'de Relic beş. Normalde Relic beş Darth Bane her türlü Malak, Malak alır yani. Onu biliyorsunuz zaten, daha büyük karakterler bile alır ama fark bahsetmek için. R dokuz ve R beş arasında dört fark var değil mi? dört farkın olduğu yerde yüzde yüz stat bonusu var ve bundan vazgeçmiyorlar. yüzde yüz bunu ezip geçecek gibi duruyor. Yani eskiden bizim Darth Bane Malak alırken büyük ihtimal Malak artık Darth Bane'i alacak gibi duruyor. Bununla ilgili bir konuşacağız. Bunun dışında hangi karakterler bundan avantaj yaşayacak, hangi karakterler dezavantaj yaşayacak gibi gibi bunları birazcık konuşalım istiyorum. Şimdi oyun ekranına geçersek eğer burada Birazcık mantaliteden bahsedeceğim size. Şimdi biliyorsunuz Galactic Legend'larımız var ve bunların bazı isterleri Relic dokuz ve sekiz seviyesinde. Bunları birazcık dokuz ve sekizleri ben çıkarmak istedim ama beraber inceleyelim. Bunun nedeni şu, inceleme nedenim şu. Mesela Hondo Ohnaka Relic dokuz isteniyor. General Skywalker Relic dokuz isteniyor. Rey Scavenger Relic sekiz isteniyor. General Kenobi dokuz isteniyor. Count Dooku ve Bossk sekizler isteniyor. dokuzlar üzerinde bir liste yaptım. Buna bakacağız ama sekizlere de dikkat etmemiz lazım. O yüzden tek tek gideceğim burada. Bu demek oluyor ki belli bir zaman sonra hesaplar, herkesin hesabı ilerliyor değil mi? beş, altı, yedi milyon, sekiz milyon, on milyon gücüne varırken ne yapıyoruz? Galactic Legend'lar da açıyoruz. Mecbur bunu açtığımız zaman buradaki karakterler sizin elinizde ister istemez reliklenmiş olacak. Yani siz belli bir son, süre sonra Grand Arena'da ilerledikten sonra herkes de General Skywalker'ı Relic dokuz göreceksiniz. Bu kesin garanti. Eğer burada olmazsa başka şeylerde, eğer, e, başka karakterlerde bunu görmeniz kesin değil. Adam on bir on iki milyon da olsa eğer burada bir istek yoksa, bir, e, e, ister yoksa diyeyim Galactic Legend'da bunu basmayabilir. Basmamayı tercih edebilir. Ama bunları Galactic Legend herkes kastığı için eninde sonunda bir noktada bunlar kasılacak. O yüzden General Skywalker bu işten çok fazla ekmek yiyeceğini düşünüyorum. Relic dokuz göreceğimiz için belli bir süre sonra herkesin hesabında General Skywalker'a dikkat etmemiz lazım. Bu en önemli karakterlerden bir tanesi olacak bence bu Relic Delta geldiği zaman. Bunun dışında General Kenobi kesinlikle. Padme takımında birazdan Padme'ye de geliriz. Padme takımındaki herkes re-, yaklaşık sekiz dokuz olacak. Ee, özellikle bir tane takım var. Ee, Padme'nin içinde bulunduğu Commander Ahsoka Tano ile beraber. Onun da dokuz olacağını biliyoruz değil mi? Yani komple neredeyse. Bu takımlara dikkat etmemiz lazım. Bunları eskiden bazı counter'larla çok rahat alırken bunlar şu an Galactic Legend dövebiliyor olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, onun dışında Count Dooku ile Bossk'a şu an girmemize gerek yok ama şu dokuzlara biraz bakalım istiyorum. Mesela Commander Ahsoka Tano'da da bütün Ahsoka Tano'lar Relic dokuz. Ee, onun dışında da sekiz olan Plo Koon var. Bunu geçelim. Onun çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. General Skywalker yine burada sekiz olarak duruyor. Burada Ahsoka Tano'ların olduğu bir takım size bir gösterirsem acaba. Şöyle bir benim en iyi kadrolarda kayıtlı bir takım olması lazım. Mesela şu takıma bakacak olursanız bu dokuz olması gerekiyor. Bunun dokuz olması gerekiyor. Bunun dokuz olması gerekiyor. dokuz mu sekiz mi? dokuz olması gerekiyor bunun. Padme'nin sekiz olması gerekiyor. Şey için, e, Lord Vader için.
Bir tek Jedi Knight Anakin, bu da zaten yedi. Arkadaşlar nasıl bir takım olacağını düşünebiliyor musunuz Relic Delta geldiğinde? Yani şu takım Padmeli Jedi takımı efsane bir takım olabilir. Buna bir dikkat etmemiz lazım. Bu cepte. İkincisi General Skywalker takımı dokuz oluyor. Bundan sonra buradaki karakterleri de birazdan göreceğiz. Detaylara girdiğimde sekizler falan havada uçuşacak. O yüzden bazı takımlar gerçekten bu işin buff'ını yiyecek yani. Geçelim. Şöyle genel bir çıkarım yapalım. Ee, burada çok fazla hatırladığım kadarıyla sekiz yoktu. Bir tek R iki D iki var. Buna çok bakmamıza gerek yok. Buradan bir şey çıka-, çıkmaz. Geçelim Jabba'ya. Jabba'da da hatırladığım kadarıyla yoktu. Han Solo sekiz var, onu biliyoruz. Onun dışında var mı? Yok. Geçelim. Relic Delta üzerinde bakıyorum ne var diye. Ee, Padme burada sekiz. Evet, bunu biliyoruz. Ee, Padme'yi biraz önce konuştuk. Count Dooku var sekiz. Bunu da biliyoruz. A R C Trooper sekiz. General Skywalker sekiz. Bunlar zaten konuştuğumuz karakterler. Şeye bakalım. Jedi Master Kenobi ile geliştireceğimiz olanlara bakalım. Ee, Kenobi'nin kendisi, e, sekizde. E, General Kenobi. Onun dışında bakalım başka bir şey var mı? Bir de Grandmaster Yoda var. Bu da sekiz. Dikkat etmemiz gerekebilir ona. Burada yoktu zannediyorsam bir şey. Burada çok bir şey yok. Bunun hatta en yüksek şeyi Relic yedi yani. Geçelim. Burada da yoktu sanırım, değil mi? Şöyle bakalım. Yok. Burada zaten sekiz bile yok. Geçelim. Burada da yanlış hatırlamıyorsam olmaması lazım. Aynen yok. Geçelim R'ye. Şöyle baktığımızda burada da sekiz yok. Şimdi Galactic Legend'ları taradık. Birkaç tane de Solo Journey var. Burada önemli olan. Bunların başında bence Leviathan geliyor. Burada Darth Revan'la Darth Malak var. Relic dokuz. Buna dikkat etmemiz neden lazım? Bunu da birazcık girelim bence burada. Darth Revan'la Darth Malak genellikle kimin takımındalar? Malgus'un takımındalar. Malgus'u da genellikle insanlar sekize basıyor. dokuza belki taşımayabilirler ama sekize basıyorlar. O yüzdendir ki Sith Empire takımı da baya baya bir etkili olacak. Yani Sith Empire takımında bayağı zorlu e, anlar yaşayacağız yani bunu bilmeniz lazım. Bunun dışında şunlar Relic yedi idi. Burada atladığım bir etkinlik olmasın. Bura, burası da yedi diyebiliyorum. Burada var mı? Bunlarda zaten zannediyorsam Relic olayı yoktu zaten adam gibi. Relic üç falan filan. Bunun, burada bir şey yok. Geçen Profundity olması lazım. Raddus var. Cassian Andor var. Onun dışında başka yok.
Ee, Raddus takımı belki. Herkes dokuza basmak zorunda kaldığı için belki bu Raddus takımından da bir şeyler bekleyebiliriz. Andor'lu, işte Jyn Erso'lu olan takımında. Yalnız iki karakter sadece bu dokuz sekiz civarında olacak. Jyn Erso falan belki beşte bırak-, bırakılabilir. O zaman çok belki aşırı problem yaratmayabilir bize. Ama burada genellikle Raddus'u öldürmeye çalışıyoruz ilk seferinde. Ona biraz dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında burada başka bir şey olsa, olmasa gerek. Bunlar da Relic beşler falan filan. Yani zannetmiyorum arkadaşlar, zannetmiyorum. Bu kadarlı olsa gerek. Şimdi onun dışında tabii ki dikkat etmemiz gereken bazı karakterler de var. Bunlardan da birazcık bahsedelim. Ne gibi? Bazı insanlar, demeyeyim, çoğunlukla insanlar bazı güzel karakterleri Relic sekiz ve dokuza direkt taşıyorlar. Hiç şeye bakmaksızın. Mesela, e, Malicos belki bunlardan bir tanesi olabilir. Galaxy Legend'ların hepsi zaten, bunu geçiyorum. Bunun dışında Third Sister mesela bizim gereksinimimiz var mı? Yok. Ama herkes, açan herkes çok zor açıldığı için zaten sekize taşıyor. Onun dışında başka neler yapılıyor diye soracak olursanız şunlardan da var. Jedi Knight Luke Skywalker da aynı şekilde sekize taşınıyor. Admiral Piett evet sekiz zaten isteri biliyorsunuz Executor'un. Onun dışında Malgus'u konuştuk. Başka başka kimler var diye burada soracak olursanız Starkiller'ı bazı insanlar taşıyor ama herkes değil bunu. O yüzden bunu sayamam. Darth Bane'i ben de taşıyacağım mesela. Darth Bane kesinlikle sekizi hatta dokuzu hak eden karakterlerden bir tanesi. O yüzden bir de counter'larımızı sürekli yapabilmemiz için bu Relic Delta geldikten sonra da Darth Bane'i kesinlikle bence değerlendirmemiz gerekecek. Onun dışında şöyle bir düşünecek olursam başka var mı yok mu buralarda diye. Yani burada değerlendirmemiz gereken bir karakter daha var mesela Wampa. Çünkü Wampa da arkadaşlar solo çalışıyor değil mi? Yani, e, eğer biz yüksek reliklere bile bununla counter atabiliyoruz şu an. Ama Relic Delta Wampa'yı çok kötü etkileyebilir. Eğer stat konusunda dezavantaj yaşarsa tek yer oturur. Wampa tamamen işlevsiz bile kalabilir. O yüzden belki bazı karakterlere hatta rework bile bekleyebiliriz yani diye düşünüyorum. Çünkü, e, eğer bütün mekaniklerini bozarlarsa bunların sırf reliklerden dolayı o zaman C G'nin, e, küf-, küfür yiyecek yani, o belli olur. E, ilk haftasında göreceğiz ne olacağını. Hala da bakıyorum başka bir karakter var mı diye. Genellikle konuştuğumuz karakterler, e, bunlara bir dikkat etmek lazım yani. Açıkçası bu konuya bir değinmek istedim çünkü, e, Grand Arena'da olsun, Territory War'larda olsun, Gerçekten çok etkileyecek arkadaşlar. Bütün, e, oyunu bir anda değiştirip yeni bir oyun karşımıza çıkarabilir. Buna dikkat, dikkat etmenizi istiyorum sadece. Baktığınız zaman şuradaki Galactic Legend isterlerine siz de bunun analizini yapabilirsiniz. Çok da fazla böyle şey olmaya gerek yok. Ee, ne derler? Alim olmaya gerek yok. Bunlar bir noktada dokuz olacak. General Skywalker özellikle dokuz olacak. Ben şu an Lord Vader'a gidiyorum. Ee, burada da sekiz istiyor zaten. O yüzden herkes de olacak. Herkes de yüksek relic olmasını beklediğimiz karakterleri lütfen biraz daha dikkat edin. Bunun dışında bir şey daha konuşmak lazım. Eğer emin değilseniz şu an hangi tarafa gidecek, kon-, gideceğiniz konusunda, hesap konusunda konuşuyorum. Biraz ekipman kasıp bekletebilirsiniz bu aralar. Çünkü, eee, oyuna edeceği etkiyi bilmediğimiz için elinizde isterseniz biraz materyalle durabilirsiniz. Ben bu ara birazcık materyal biriktiriyordum. Sonra dayanamadım, bir şeyler bastım. Malicos bunlardan bir tanesi. Darth Vader'ın bazı isterlerini, işte şunları beşe çektim. Bunlar daha önceden üçtü. Ama ihtiyacım var mı? Var. Çünkü Marauder'ı geliştiriyorsun sonuçta bunlar arttıkça. Bunları yukarı çektim biraz daha ki, e, daha rahat edebilirim diye. Bu relic konusu acaba gemi tarafını etkileyecek mi yoksa gemi tarafı bundan bağımsız mı olacak onu bilmiyorum. Ama o tarafı etkilerse o taraf tamamen ayrı bir boyut. Onu ayrı konuşuruz ama şu anki gelen data ile ilgili konuşacak olursak gemileri etkilemiyor. Umarım da etkilemez çünkü gemilerin de bütün mekaniğini, her şeyini değiştirir daha sonrasında. Şu an biz bunlara odaklanalım. Bunun dışında, e, bahsetmediğim fetih karakterleri de var sanırım. Biraz daldan dala atlıyor gibi oluyor bu video ama biraz böyle konuşalım. Podcast havasında olsun. E, fetih karakterlerini buradan sıralama yok da şöyle yapabiliriz. Ben de açık olmayanları konuşmadık çünkü. Queen Amidala mesela, e, en nefret edeceğiniz karakterlerden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Çünkü, e, bunun zaten klonu başa bela. Yakında açıyorum ben de bunu da kasma, <laughs> kasmam lazım zaten. Az kaldı. Queen Amidala'yı açtıktan sonra ben açıkçası bu karakterde biraz hardcore girebilirim. Yani Relic Delta'yı kullanmak için bunu dokuza basabilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ezra Bridger aynı şekilde dokuza basabilirim. Çünkü Ezra düşmezse takımı da düşürmüyor biliyorsunuz. O yüzden bunlar da ayrı bence çerçevelememiz gereken iki karakter şu an hesaba geliyor. Luthen Rael'den emin değilim. Onu görmem lazım.
Yo-, e, Jocasta Nu, diğerleri, bunlar iki hakkında zaten şu an fikrim yok. Ki-Adi-Mundi o kadar etkileyecek bir karakter değil. E, açmadığım Galactic Legend'larla ilgili konuşacak olursak zaten onları konuştuk. Ne, nasıl etki edeceğini. Jar Jar Binks, e, Doktor Aphra, Baylan Skoll. Yok, bunlarda konuşacak çok bir şey yok. Bence en önemli iki karakter fetihlerde, fetih için konuşuyorsak Ezra ile Queen Amidala olur. Yani bunları ben zaten sekizleri garanti, dokuzları da düşünüyorum. Yalan yok. Malzemem varsa dokuza basmayı düşünüyorum. Onun dışında elimde olan karakterlerden de hangisini yükselteceğim diye şöyle birazcık bakacak olursam belki, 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 e, elimdeki Galactic Legend'ları biraz dokuza atmaya deneyebilirim. Çalışmazlarsa eğer. Ha, hala bakarım sekizde de iş yapmaya devam ediyorlar, okey. Ama şeyde çok moralim bozulur. O eğer olacak bilmiyorum. Diyelim defansa çaktık bir tane Jabba'yı. Normalde alamayacak bir takım Jabba'yı gelip de sırf sekiz olduğu için tokatlarsa o zaman, e, oturup düşünmek lazım. Yani Jabba özellikle üçe üçte güzel bir defans. O yüzden Jabba'yı mesela dokuza atıp onu hala üçe üçte değerlendirmeyi düşünebilirim. Mesela burada şu da var. Krrsantan laf lafı açıyor da. <laughs> Açıkçası böyle yani. Ee, şöyle Hutt Cartel'e baktığın zaman Krrsantan Omikron'unu verip bu arkadaşı bir de dokuza atsanız, Jabba da dokuzda oldu diyelim. Kim geçebilir yani bilmiyorum. Ee, üçe üçte. Bayağı zorlarlar o zaman. Tabii ki bir iki tane counter'ı var. Supreme Leader Kylo Ren bunlardan bir tanesi. Ama Supreme Leader Kylo Ren dokuz mesela diyelim sizdeki yedi. Şu an sekiz dokuz Jabba'yı counter'lıyordur düzgün oynarsanız eğer. Ama yedi Supreme Leader Kylo Ren artık dokuz Jabba'yı bence alamaz. Alamaz diye düşünüyorum. Özellikle şuradaki verileri gördükten sonra, e, ben bu işi becerebileceğini düşünmüyorum. Çünkü iki relic farkı olduğu zaman mesela şu an yüzde on gibi bir stat farkı olacak. Çok, özellikle Galactic Legend'lara çok fazla etkisi olur. Yine de bir çıksın. Sonra konuşalım. Ben şimdi sizi sadece uyarmak istedim. Burada gördüğünüz bazı karakterler olumlu etkilenirken bazıları olumsuz etkilenecek. Elinizdeki olan bazılarını daha da arttırmayı düşünebilirsiniz bunun ışığında. Bir yandan da Galactic Legend isterlerine dikkat etmeniz gerekecek. Yani elinizde varsa, üşendiyseniz mesela General Skywalker'ı arttırmayı benim gibi şu an arttırmayı düşünebilirsiniz yani. Çünkü illaki buff yiyecektir. E, Padme'yi aynı şekilde Ahsoka Tano'larla beraber.
Bu birazcık farm rehberimizi değiştirir mi? Farm rehberini çok değiştirmez ama farm rehberiyle ilgili de video yapacağım. Çünkü gemi farmı bence hala ilk gideceğimiz gemi değişmedi. Onu, onu da burada belki birazcık açıklayayım da. Ee, onda da çok soru almıştım. Executor hala bence ilk gidilecek gemi. Onda herhangi bir şey. Tamam, yeni gemiler geldi. Çok kolay counterlanıyor artık. Profundity eziyor. Şu bu biliyorum. Biliyorum ama Executor bizim için Jabba'nın, e, yani Jabba'ya zemin hazırlayan bir e, farm. Ve e, elde edeceğiniz en iyi gemilerden bir tanesi başlangıçta. O yüzden bence hala çok mantıklı. Ama bunu da farklı bir videoya ayırayım. Bununla ilgili de bir konuşalım. Farm rehberinde neler değişebilir? Relic Delta'nın ve yeni gelen gemilerin farm rehberine etkisi ufak olabilir. Ee, ama çok büyük boyutlarda bir etki beklemeyin. Şu an için tavsiyelerim hala devam ediyor. Bence e, güzel konulardan bahsettik videoda. Biraz böyle podcast tarzı oldu yine. Ara sıra böyle videolar yapmayı seviyorum. Hem konuşalım olabilecek şeyleri hem de sonraki yol haritamızı da bel- belirleyelim buna göre diye. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir beğenirseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.